Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün dükkanımızın açılışını yapacağız. Bir ay boyunca uğraştık, didindik. Vakit buldukça servislerimizden elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Şöyle sizlere bir dükkanımı göstermek istiyorum. Baştan şöyle en arkaya geçerek otomatikman dükkanımızı gezeceğiz. Arkasından da arkadaşlar açılışımızı yapacağız. Helva karacağız. Daha neler neler açılışta videoyu izleyin, göreceksiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hep birlikte dükkanın dışına geçip videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dükkan açılışımıza hoş geldiniz. Yeni dükkanımızda arkadaşlar şu şekilde dış cephe ve içeriye girdiğimiz zaman sütlük ve tamir edilmiş ikinci el ürünler bizi karşılıyor arkadaşlar. İkinci el tost makineleri, bulaşık ve çamaşır makineleri. Ve bazı sıfır ürünler. Ve arkadaşlar burası da müşterilerimizin makine temizleyicileri, yedek parçalar, ufak tefek yedek parçalarımız buradaki standımızda yer almaktadır. Ve burada da aynı çamaşır makinelerimiz bulunmakta. Ve ofisimiz, şöyle şuradan girmek istiyorum ofisime. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar güzel bir servis yapmak istedik. Bazı yetkili servisliklerimiz var. Buraya da YouTube yayın açarız vesaire diye YouTube simgemizi koydum ve plaketimiz baş köşede yer alıyor. Burası makamımız. Ve burada bekleme koltuklarımız şu şekilde. Hemen arka tarafa geçelim. Ve buradan çıkınca da direkt buradan atölyemize geçiyoruz. Burada mini bir buzdolabımız var. Kendimiz kullanmak amaçlı.
Ve burası depomuz arkadaşlar. Depomuzda kullanmayacağımız cihazlarımız. Şöyle ışığını açalım. Yedek parçalarımız vesaire hep burada bulunuyor. Hemen ışığımızı kapatalım tekrardan. Şuraya geçelim. Burada da yedek parçalarımız bulunmakta. Buzdolabı gazları, driyerleri, çamaşır makinesi parçaları, pompa motorları vesaire. Hemen karşımızda da aynı şekilde yedek parçalar, ufak tefek anakartlarımız var. Daha çoğu malzemeyi buraya taşımadık. Burası da atölyemizin tezgahı. Asıl çalışacağımız alan aslında burası. Işığımız da var. Hatta ışığı da yakayım. Evet, şu şekilde ışığımızı da yaktıktan sonra burada anakart tamiratlarını ve ufak tefek lehimlik, küçük işlerimizi burada yapıyoruz. Hani elimizden geldiğince güzel bir servis, özel servis oluşturmaya çalıştık. Burada da aynı şekilde parçalarımız var arkadaşlar. Ve burada test ünitelerimiz. 4 tane test ünitemiz var. Burada da 4 tane aynı anda makine test edilebiliyor. Onarım yapılabiliyor arkadaşlar. Işıklandırmamız burada biraz daha gayet iyi oldu. Çünkü burada makineleri birebir görmemiz lazım. Arızayı test etmemiz lazım. Yine yedek parça ürünlerimiz raflarımızda yer almakta. Özellikle çamaşır makinesi motorlarımız burada. Ve burası da mutfağımız arkadaşlar. Şu şekilde. Hani müşterilerimize çay ikram etmek için ürünlerimiz var. Ufak tefek öğlen yemekleri, bulaşıklarımız, bulaşık makinemiz. Hani elimizden geldiğince şu şekilde bir tasarım oluşturmaya çalıştık. Hani şaşalı bir yer olmasa da arkadaşlar bizler müşterilerimiz için hani görsel olarak güzel olacak bir dükkan yapmak istedik. Şu şekilde dışarıya doğru tekrardan gidelim. Bugün açılışımız var arkadaşlar. Şimdi açılışımızda da arkadaşlar helva karacağız. Bizim Isparta'ya yöresel helvalarımız var. Hani bir açılışta vesaire hani kokteyl yapmak yerine ben Isparta'ya özgü bir şeyler yapmak istedim. Hani helvayı biz eş dost akraba birleşip helvaları kararız. Arkasından arkadaşlar helva dağıtımına geçer. Dua okunur. Hani bizde İslam'a göre hani açılışlar yapılır.
Hani bizler de onun için İslam'a uygun bir açılış yapmak istedik. Helva karıp hayrına dağıtacağız ve dükkanımızın açılışını yapacağız. Ondan sonra zaten şu an bu kesitten sonra hemen helva karmaya geçeceğiz. Helva kardıktan sonra dağıtım aşamasına geçeriz. Oradan da dağıtırız. Dükkanımızın açılışını yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Helva helva belli olmuyor ne?
Bizim zengin sülalesi bu.
Kaşığı kafaya vuruyor.
Dükkanın açılışı için helvayı karıyor arkadaşlar. Halil abi kıvrak kıvrak.
Yasin o tarafa doğru şey. Halil o tarafa bak.
Onu göbekten bilirler.
Bak bak şurası şeyde. Helvayı karalım. Ya şerbetini altı. Kaynamasın arkadaşlar.
Şimdi Hasan Aktaş vuruyor dibine dibine.
Bunu yaptı ilk değil mi? Şirkette.
Ya şakasını ediyorum diye adam bir avuç
Bir avuçunu attı vallahi bu kim diyor? Helva getir bu kadar diyor.
Ama var ya helva da belli etti.
Şirkette
Ama helva da belli etti değil mi?
Ne neydi lan?
Yaşar, Bahtiyar'ın mıydı? Yaşar'ın mıydı?
Şirkette dedim.
Şirket Bahtiyar.
Bütün diyor bu helvaya şeker şey tutmaktan.
Adam sıyırıyor karşı. Adam şaka ediyor sanıyorum. Ben ne bileyim avuçla tuzu atmış.
İyi kesilir diyor.
İyi. İyi ağır ağır. Zaten sağlam abi yumuşadı.
Aşırı
Birazdan karışacak 5-10 dakika.
10 dakika lan dönmez bu.
Ne var mı?
Diyet o.
Bir bize verme.
Acı var onda. Sen geçeceğiz gezdik adamın dibine dibine vuruyor galiba. Bir yere biber.
Ya çıkartacaksın lan.
Ha? Böyle kalır.
Şu
Şu anda Yasin kayıt alıyor.
Nasıl ediyorlar diye bakıyor. Mana söyleyelim mi yoksa böyle devam.
Şu an
Erol eniştem iyi söyle hele mani. Enişte bir mani söyle bakayım.
Ne diyorsun sen abi?
Erol Zengin.
O uyuyor.
Bir mani söyle mani. Ben uyuyamıyorum var yani.
Ona fazla oturma şimdi kırılacak o.
Onların yanında
Ha, neden mi
Onlar burada uğraşıyor.
Buyurun.
Siz yediniz mi bizim abim
Hadi Mustafa hadi kalk bardağı koy gel.
Kahvaltımızı ettik, bir bismillah ya. Hemen başlıyoruz.
Oğlum bunun altı alevlendi bir ta.
Ya yanıyor onun altını alın.
Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme sellimna ve sellim dinena ve la tesbik vakten nez'i imanena ve la tusellit aleyna men la yerhamuna ve rzuqna hayre dünya vel ahireh inneke ala kulli şeyin kadir. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, senin isminle şu dükkanımızı açıyoruz. Açılışımızı hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Hayırlı bol kazançlar, bereketli kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı bol müşteriler ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü kazadan, beladan, musibetten, afetten cümlemizi ve dükkan sahibi kardeşimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı kazançlar elde etmeyi, dünya ve ahiret saadetine vesile olacak hayırlı kazançlar elde etmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dükkanımızın açılışının hayırlara vesile olması için, cümlemizin geçmişlerimize rahmet olması için, birlik, beraberlik, huzur ve kardeşliğimizin devamı için ve Allah rızası için El Fatiha.
Getiriyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun, beraber, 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 hep beraber. Hadi. Allah hayırlı ve mübarek eylesin.
Amin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Makas kestim hoca.
Hadi tutun millet. Sırayla geçin. Hocamıza ver.
Değil mi? Abi ilk defa konuşuyoruz abi.
Şunlara.
Abimle tanıştık. Abim zayıflamış.
Mustafa şunları alıverin. Yani dağıtın.
Tanıyamadım. Çek oğlum Niyazi.
Birer kaşık koy dağıtın.
Dostlar iyi günler, iyi günler. Yalnız bırakmayın.
Açılış özel 100 lira nüfusa koyup
Elbimizi.
Sağ
Ben diğerini öğren. Sus sen.
Yola gittim eve yola. İzmir'e götürdü de hasta oldu ya.
Ha evet doğru.
Ne zaman yola gitse hasta oluyor.